İyi akşamlar çocuklar. Evet, şimdi de toplama işleminin sonucunu tahmin etme konumuz. İki doğal sayının toplamını tahmin eder ve tahminini işlem sonucu ile karşılaştırır. Yani önce tahmin edeceğiz, sonra toplamı bulacağız, sonra da ne yapacağız? Sonuçlarımızı karşılaştıracağız. Bakalım. Evet. Nuray Hanım vitrinde beğendiği buzdolabı ve televizyonu almak istiyor. Nuray Hanım'ın buzdolabı ile televizyonu aldığında yaklaşık kaç TL para ödeyeceğini bulalım. Ha, bu yuvarlama ne yaşıyor? Mesela bu Nuray Hanım'da işine yarayacak. Neden? Ortalama ne kadar bir fiyatı var onu düşünüyor Nuray Hanım. Yani şöyle diyor olabilir. 400'e yuvarlıyordur. 2400 diye olabilir. Ya da direkt 2450 diyor olabilir. Karşılaştırmak açısından 3300 ya da 3350 diye yuvarlayarak fiyatlarını karşılaştırıyor olabilir. Tabii ki bütçesine hangisi uygunsa Nuray Hanım onu alacak. Şimdi bakalım. Nuray Hanım vitrinde beğendiği buzdolabı ve televizyonu almak istiyor. Nuray Hanım'ın buzdolabı ile televizyonu aldığında yaklaşık kaç TL para ödeyeceğini bulalım. Nuray Hanım'ın ödeyeceği para bulunurken buzdolabı ile televizyonun fiyatları toplanır. Toplamı tahmin etmek için fiyatları en yakın onluklara yuvarlayalım. Bu bizim birinci yöntemimiz tahminde. 3345 sayısında tahminimiz 3350. Yuvarlamayı hatırlayalım. Onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 var ise bir sonraki onluğa 4, 3, 2 ve 1 var ise kendi onluğunda ne yapıyordu? Kalıyordu. Diyelim ki burada sayımız 20 ise burası da 30 olsun. Neydi? 21, 22, 23, 24 nereye yuvarlanacak? 20'ye. 25, 26, 27, 28, 29 neye yuvarlanacak? 30'a. Evet. Buna göre değerlendirecek olursak birler basamağımızda ne var? 5 var. O zaman ne yapacağız? Biz bunu bir sonraki onluğa yuvarlayacağız. 3350. Tekrar burada da biz birler basamağımıza bakıyoruz. Bir bakıyorum neymiş? 3. Ha, 5'ten küçük. O zaman ne olacak? Kendi onluğunda kalacak. Yani sayımız kaç olacak? Şuradan şunu kapatalım. Silelim şunu. Evet.
Sayımız kaç oldu? 2450 oldu. Peki hemen tahmini sonucumuzu bulalım. 5800. Şimdi işlem sonucuna bakalım. 5, 3 daha 8, 4, 5 daha 9, 3, 4 daha 7, 2, 3 daha 5. Nuray Hanım buzdolabı ile televizyonu aldığında 5798 TL ödemelidir. 5798 bu ödemesi gereken. Kaç bulmuşuz? Yuvarladığımızda tahminimiz kaçmış? 5800. Ha, o zaman bu ikisindeki arasındaki farka bakıyorum. 2 lira fark var. Nuray Hanım'ın buzdolabı ile televizyonu için yaklaşık 5800 TL ödeyeceğini tahmin edebiliriz. Tahminimiz Nuray Hanım'ın ödeyeceği paraya çok yakındır. İkisi arasında ne var? İki fark var. İki yaklaşık tahminde bulunmuş oluyor Nuray Hanım. Birinci yol. Az önce yaptığımız işlemdeki gibi toplananları en yakın onluğa ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. Onluğa yuvarlarken neye bakıyorduk? Birler basamağımıza bakıyorduk. Evet, ilk yuvarladığımız 4641'de birler basamağımızda 1 olduğu için kendi onluğunda kalıyor. 4640. 1978 sayımıza bakıyorum. 8, birler basamağında 5'ten büyük bir sayı olduğu için bir sonraki onluğa geçecek. Yani 70'ten sonra ne var? 80'e gidecek. 1980'de ikinci sayımın onluğa yuvarlanmış hali. Bu ikisini ne yapıyorum? Topluyorum. 6620 çıktı. 0, 0 daha 0, 4, 8 daha 12, 12 ikisi elde var 1, 6, 9 daha 15, 1 daha 16, 4, 1 daha 5, 1 daha da 6. İşlem sonucuna geçelim. Hemen işlem sonucumuz kaç çıktı? 6619. 1, 8 daha 9, 7, 4, 7 daha 11, 11'in bir elde var 1, 6, 9 daha 15, 1 daha 16, elde var 1, 4, 1 daha 6. Tahminimiz işlem sonucuna yine çok yakın. Zaten onluğa yuvarlarken birinci yöntemde genelde çok yakın sonuca ulaşabiliriz. Tahminimizle sonucumuz birbirine çok yakın olur. 4641 ve 1978 işleminin sonucunu tahmin edelim. Tahminimizi işlem sonucu ile karşılaştıralım.
İkinci yol. İkinci yolda da yüzlüğe yuvarlayacağız. Toplananları en yakın yüzlüklere yuvarlayacağız. 4641, 1978 ikinci sayımız. Hemen tahmin için ne yapıyorum? Biz ne yapıyorduk? Yüzlüğe yuvarlarken hangi basamağa bakacağız? Sesinizi duyar gibiyim. Onlar basamağına bakacağız. Evet. Onlar basamağına bakacağız. Yine aynı taktik. 1, 2, 3, 4 ise diyelim ki burada 100 olsun. 5, 6, 7, 8, 9 ise burası da tabii burada arada çok sayı var. 200 olsun. Şimdi ne olacak? Mesela ben burada şöyle dersem 145, 145 değil mi? Hemen 145 sayısına bakıyorum. Burada ne var? 4 var. O zaman ne yapacak? Kendi yüzlüğünde kalacak. Ama ben deseydim ki 156 deseydim. Hemen bakıyorum. Onlar basamağına ne var? 5 var. Ha, nereye gidecek? Bir sonraki yüzlüğe gidecek. Hemen bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra. Evet, nereye? 4 kendi yüzünde kalacak. Çünkü 4 5'ten küçüktür. 4640 bizim yuvarladığımız sayı, yüzde yuvarladığımız. Evet, 1978'de 7'ye bakıyorum. 5'ten büyük. O zaman ne yapacak? Bir sonraki yüzlüğe gidecek. Artık 1900'den sonra ne geliyor? 2000 geliyor. Evet, ikisini hızlıca topladık. Kaç bulduk? 6600 bulduk. İşlem sonucuna bakalım. Evet. 1, 8 daha 9, 7, 4 daha 11 elde var 1, 10, 16 elde var 1, 4, 1, 5, 1 derdi 6. Tahminimiz işlem sonucuna yine yakın. Ne kadar yakın bakalım? 19 tane. Tahminim 19 eksik çıkmış. Evet. İkinci yöntemimizde ne çocuklar? En yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahminimizi bulabiliriz. Üçüncü yola geldik. Ve bu son. Burada sadece binlikleri topluyoruz. Çok kolay. 4000'li 1000'i topladık. Ne oldu? 5000. İşlem sonucumuz neydi? Az önce de yaptık. 6619. Ne kadar fark oldu? 1619 fark var. Zaten bunu bakar bakmaz görebiliyoruz. İyi bir tahmin yaptığımız söylenemez. Tahmin ne oldu çocuklar? Ona yuvarlarken 2 yaklaşık sanırım. Ona yuvarlarken en az yaklaşıktı. 100'e yuvarladık, 19 oldu ve artık sadece biner basamağına bakarak işlem yaptığımızda ne oldu? Aradaki fark 1619 oldu. Tahminimiz çok da sağlıklı olmadı tabii ki ama biz bu üç yöntemle de ne yapabiliriz? Yuvarlama yapabiliriz. Bununla ilgili zaten çalışmanız vardı. Defter çalışmanız. Örneklerinizle defterinize yapın. Her zaman kendi sayılarınızı kullanın. 6 basamaklı, 5 basamaklı sayılarda çalışmayı tercih edin. Bunlar sizi daha çok geliştirecektir. İyi akşamlar diliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.